M.
E.
D mi?
E. E. E İlayda E dedi. İlayda keçi gidiyor amına. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı
İlayda zaten İlayda E demiyor muydu?
Selamun aleyküm.
E demiyor muydu? Ananı avradını. Kaç kaç. Kaçın. Ah! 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 Git git.
İlayda
Git git. Ay arkadaşlar. Geliyor mu?
bilmiyorum.
<laughs> İlayda sen hangi harfe bastın? Allah aşkına.
E diyorum İlayda, İlayda gidiyor G'ye basıyor.
Baktım E derken G'yi bastım.
G'ye mi bastın?
İlayda dedim ki E, E.
Ben İlayda E diyor sandım.
Oğlum E dedim gitti G'ye bastı ağzını osuran. Hiç
Salak ya. <laughs>
Al telefonu alsana. Devour'daki bu komik.
Ama
Samanım yok.
Oğlum şu taraftan al o zaman, gelin benimle kızlar. Kızlar sakin.
hani burada da yok.
Tamam o zaman ön tarafa gideceğiz. Buradan. Gel. Gel devam edin kızlar. Kızlar devam edin. Bir şey yok. Kızlar kızlar.
<laughs> Ya gelme.
Ben koşuyorum kızlar.
<laughs> İlayda önden gitsin. Canım arkadaşım.
Ha, kızlar bir şey yok kızlar. Sakin. Burada saman var kızlar.
Yani oradan gitsin diyor ya.
Ah ben aldım. Ben aldım.
Ya
İlayda. İlayda gel gel burada burada. Burada var.
Anan avradı geliyor. Geliyor.
Ah ah.
Koş. Koş eve koş.
<laughs>
yakalandı mı biri?
Evet. Mine.
Yakalandım. Ay çok korktum.
Mine yakaladı.
Çok korktum.
Mine yakaladı da götürüyor.
Altıma sıçtım yemin ederim. Altıma sıçtım.
Wow. Bitirdik.
Wow, oh my god.
Yahni arkadaşlar, yahni yaptık.
Yeah.
Oh my god.
Bekliyor olacağım. Benimle bekliyor olacağım. Tamam almış.
Aynen aynen.
<laughs>
Burada.
Beni istek atıyor.
Şurada.
Şöminenin önüne bir tane kit bırakmıştım ben.
Ay. Ay.
Ha, şükür.
Ay. Ay.
Kadın üstte bu arada.
On the road, maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own.
Gel.
Tam olarak yanımızda.
Ah, birbirini kaldırıyor. Teşekkür ederim.
Önemli değil. Nerede ki o?
Ya İlayda abla gel gidelim abla. Üst kattaydı en son ama.
Hayır, tam ben seni kaldırdığımda önümden geçti.
Gelme. Kadın benim peşimden geliyor şu an, beni öldürecek kızlar. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Aha.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Mila bu oyunu yaşaya yaşaya oynuyor.
Aa! Beni tuttu. Beni bırak.
Merak etme. Oğlum neredesin?
Ay kızlar.
İlayda koş, İlayda koş, İlayda koş.
Götün. Götün de çok kötü.
Ah, gel gidelim.
İyi. Hadi gidelim. Teşekkürler abla.
Şey bitti ya, yemeğimiz kalmadı.
Ya bunlar da abaza gibi. Niye geliyorsunuz ya? Tık tık.
Bir şey diyeceğim. Yakalım yakalım çünkü beklemiyorlar. İbneler beklemiyor. Direkt şey yapıyor. Saldırıyor. Yakalım en iyisi.
Hadi yakalım kızlar.
Tamam yak.
Bekleyin bekleyin. Bekle bekle lan bekle.
Ay bastım bile, bastım bile, özür dilerim. Neyse ki şey yokmuş.
Harbiden.
<laughs>
Fener tutun, fener tutun, fener tutun.
Yemeği alamıyorum.
Anına. Aha. <laughs>